Evet, haberlerimizi izledik. Peki işin gerçeği ne? İstinye Üniversitesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Sayın Profesör Doktor Celalettin Kocatürk konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Kocatürk.
Merhabalar Duygu Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz.
Müsaadenizle bir düzeltme yapabilir miyim?
Tabii buyurun.
Ben göğüs hastalıkları değil, göğüs cerrahiyim efendim.
Göğüs cerrahisi uzmanı, Anabilim Dalı Başkanı, doğru mudur efendim?
Doğru, doğrudur, evet.
Pekala, hemen düzeltiyoruz, özür diliyoruz. Bugün açıklanan koronavirüs günlük bilançosuyla başlayalım isterim.
Estağfurullah.
Ekranlarımıza da getirdik. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca toplam hayatını kaybedenlerin sayısını 2259'a, iyileşenlerin sayısını ise 14.918'e çekildiğini açıkladı. Toplam vaka sayısı ise 95.591, toplam test sayısı 713,409'a ulaştı. Şimdi bu veriler ışığında acaba vaka sayısı ve kaybettiğimiz vatandaşlarımızla Türkiye koronavirüs mücadelesinde nerede? Açıklanan bugünkü grafik bize neler anlatabilir sizce, ne dersiniz?
Şöyle değerlendiriyorum ben. Biz virüsün oldukça gerisindeydik ve onu takip ediyorduk. Sonra virüsün hızına yetiştik ve ensesinde olduk. Hemen arkasından da şimdi yeni yeni virüsün önüne geçmeye başladık ve zapt edilemez ve çok güçlü ve acaba çaresiz mi kalacağız diye hatta zaman zaman endişelenip paniklediğimiz hastalıkla şimdi artık mücadele ettiğimiz zaman baş edebileceğimizi, en güçlü atağı olan bu dönemi en az hasarla atlatabileceğimizi gördük. Yeni yeni kontrol edebileceğimizi anladık. Ama tabii ki tedbirleri elden bırakmazsak vaka artış hızı evet azaldı. Bundan bir 15 gün kadar önce 2 günde 2 katına çıkıyordu neredeyse. 3 günde 2 katına çıkıyordu. Şimdi 11 günde 2 katına çıktı. Tam 10 gün önce şu andaki vakalarımızın sayısı yarı yarıyaydı. Ama tabii bu bile fazla. Yani 10 gün önceki rakamın 2 katına çıkıyorsa eğer, buradan yola çıkarsak, aynı hızla gidersek 10 gün sonra 200 bin hastamız olabilecek anlamına gelir. Bunun daha da azalması mutlaka gerekiyor bu nedenle. Şu anda vaka artış hızımız iyi, 1.06'lara kadar düştü. Günlük pozitif saptadığımız hasta sayısı da %27'lerden şimdi %6'lara kadar düştü. Yani eskiden her 100 test yaptığımızda 27 tane kişiden pozitif sonuç çıkıyordu. Şimdi bu rakam oldukça azaldı. %0, yani %5'e düştü. Yani ama hala fazla. Hala Daha fazla hasta saptıyoruz, daha az taburcu ediyoruz. Şimdi hastaları o gün saptamış oluyoruz ama tedavileri yaklaşık 14 gün ortalama sürüyor. Bazen daha geç, bazen daha erken. Dolayısıyla biz hala sisteme, yani Türkiye'deki hasta yoğunluğuna hala artış hızıyla devam ediyoruz. Bunu tersine çevirmemiz lazım. Yani hani o çok zirve noktası diye herkesin merak ettiği yere ulaştığımız zaman o zaman ancak diyeceğiz ki tamam artık biz yavaş yavaş rahatlamaya başladık diyeceğiz. Bu da günlük sayılarda küçük küçük oynamalar olabilir. Mesela günde saptadığımız hasta sayısı 5000'lere kadar çıkmıştı. Sonra 3000 küsürlere düşmüştü. Son iki gündür 4000 küsürlere tekrar çıktı. Yani %20, %20 artış var. Bu neye bağlı olabilir? Belki geçen cuma günü sokağa çıkma yasağının ilan edildiği gün hızla dışarıya panik halinde bir refleksle çıkıp alışveriş yapmaya çalışan insanların belki de bulaşıcılığından dolayı da olabilir. Ya da belki başka bir sebebe de bağlı olabilir. Ben şimdi spekülasyon yapmak istemem ama burada söylemek istediğim şey şu. Günübirlik böyle değişiklikler yerine 3-4 günün ortalamasıyla grafikleri izlemek lazım. Ben ona baktığım zaman Mayıs'ın ilk haftasında pik zirve noktasına ulaşıp sonra da vakaların azalabileceğini düşünüyorum.
Peki hocam, şimdi sokağa çıkma yasağı, alınan tedbirler salgının yayılımını engellemede ne kadar etkili? Sizce Türkiye'nin aldığı tedbirler yeterli mi, ne dersiniz?
Tabii yeterli göreceli bir kavram. Bu biraz ülke politikasına, sağlık politikasına ve hastalıkla ilgili mücadeleye bağlı değişebilir. Tabii biz istiyoruz ki tedavisi olmayan bir hastalıkla karşı karşıyayız ve çok ciddi bulaşıcılığı olduğunu bildiğimiz bir hastalıkla karşı karşıyayız. Öyleyse madem tedavi edemiyoruz, madem elimizde yeterli bir aşı yok, ilaç yok, o zaman bu virüs de biliyoruz ki aç kalırsa ölüyor. Yani dışarıda kalırsa ölüyor. O zaman diyoruz ki onu yapalım. Virüsü dışarıda bırakalım, virüse yem olmayalım. Onun için de sokakları boş bırakmak lazım. Herkes evine kapansın istiyoruz. Ama tabii ki biz bunu istiyoruz ama ya bunu yapmak da gerçekten de kolay değil. Şimdi herkes sıkıldı. Havalar düzelmeye başladı. Bir an önce herkes dışarıya çıkayım istiyor. Psikolojileri bozuldu herkesin. Maddi, manevi, sosyal bir sürü problemler oluşmaya başladı. Ama tabii ki biz istiyoruz ki hekimler olarak ne kadar çok evde kalırsak, yani kısıtlamalar ne kadar sıkı olursa bu hastalıkla o kadar mücadele edebilir. Çünkü elimizden başka bir şey ne yazık ki gelmiyor. Çok fazla sayıda araştırma yapılıyor. Dünyanın her yerinde, Türkiye'de de öyle aynı şekilde bu hastalığa bir çare bulunmaya çalışılıyor. Ama bu çareler kısa vadede olacak gibi gözükmüyor. Çünkü yeni bir ilaç bulmak çok zor ve oldukça uzun süreçler gerekiyor. Yeni bir aşı bulmak da yine aynı şekilde daha da uzun süreçler gerekiyor. Biz şimdi ne yapıyoruz?
Daha önceden virüslerle ilgili kullanılmış, nispeten deneyim sahibi olduğumuz ve nispeten güvenilir olan ilaçları ya orada işe yaramıştı, acaba burada da işe yarar mı diyor işte hocalar, enfeksiyon hastalıkları hocaları ve onları deniyorlar ya da klinisyenler ya da yine immün sistemi, yani bağışıklığımızı arttırıcı bir takım ilaçlar kullanmaya çalışıyoruz. İşte bunun içerisinde çinkodan tutun da bir takım bitkisel ürünleri ya da işte sıtma ilacından tutun da işte biraz önce siz ismini haberlerde geçirmiş olduğunuz plazmaya kadar ya da kök hücreye kadar başka hastalıklarda işe yaradığını olduğunu düşündüğümüz ilaçları burada denemeye çalışıyoruz. Sonuçta söylemeye çalıştığım şey şu: %100 tedavisini bilmediğimiz ve çok tehlikeli olduğumuz bir hastalıkta zaman kazanmaya çalışıyoruz araştırıcılara ve kendimiz için zaman kazanmaya çalışıyoruz ki bu arada hem sağlık sistemi tıkanmasın, herkes yine hastalandığında hastanelerden hizmet alabilsin, hem de bir ilaç bulmak için vakit bulalım. Yani araştırmacılara bu vakti tanımaya çalışıyoruz.
Peki hocam, sizin hastanenize, yani İstinye Üniversitesi Göğüs Hastalıkları bölümüne günde kaç hasta yatıyor bu yüzden?
Şimdi İstinye Üniversitesi'nin birkaç tane hastanesi var. Ben Liv Hospital Ulus'ta çalışıyorum. Tabii ki çok fazla başvuru olduğu günler oldu ama son bir haftadır nispeten daha az sayıda hasta başvurusu oluyor. Ben diğer hastaneleri her gün takip edemiyorum tabii ki ama kendi hastanemizdeki hasta sayısının son bir haftadır azaldığını söyleyebilirim. Aynı şekilde yatırdığımız hasta sayısında da 2 hafta öncesine göre çok daha iyiyiz.
Güzel haber.
2 hafta önce ciddi bir yer sıkıntısı bile yaşadık birkaç gün ama şu anda sadece bizim hastane değil, görüşmüş olduğumuz WhatsApp gruplarından, webinarlardan, derneklerimiz aracılığıyla görüştüğümüz diğer meslektaşlarımızdan da edindiğim intiba son bir haftadır hasta sayısında bir miktar rahatlama olduğu yönünde. Hem acillere başvuran hasta sayısında hem de servislere yatırılan hasta sayısında. Nitekim bu yoğun bakımlarda da aynı şekilde bizim Sağlık Bakanlığımızın da açıklamış olduğu verilerde de bu gözüküyor zaten.
Evet.
Yoğun bakıma her gün yatırılan kişi sayısı artık artmıyor. Yoğun bakımdaki mevcut hastalar hatta taburcu oluyor. Yoğun bakım sayısında azalma bile var olduğu düşünülebilir.
Hocam, Fatih Terim'in sizin hastanenize tedavi gördüğünü biliyoruz. Acaba sizin hastanız mıydı? Siz bizzat kendisiyle ilgilenmiş miydiniz?
Hayır, bizim hastanemizde tedavi için bir ekip var. Bu ekibin başında da göğüs hastalıkları hocası ve enfeksiyon hastalıkları hocası var. Ve bu bir ekip olarak yürütülüyor. Bu ekip her gün yaklaşık 3 saate yakın her hastayı tek tek görüşüyoruz.
Ve dolayısıyla yatan her bir hastanın zaten birebir doktoru olmuyor. Dediğim gibi yani bu ekibin başında göğüs hastalıkları hocamız var. Biz de onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hocam siz göğüs cerrahisi uzmanı olarak acaba neden bu hastalığın göğsü tuttuğunu, dolayısıyla göğüs hastalığına sahip bir bireyin ne türlü zorluklar çekebileceğini söyleyebilirsiniz bize?
Tabii çok konuşuldu. Halkımız artık neredeyse Covid uzmanı oldu herkes. Sanıyorum artık bunları zaten birkaç kez dinlemişlerdir. ACE2 enzim reseptörü diye bir reseptör var. Sadece bu değil, aynı zamanda başka reseptörler de söz konusu. Purin reseptörleri mesela var çok suçlanan. Bu reseptörlerin olduğu organlar bu hastalıktan etkilenebiliyor. Ama bu reseptörler neredeyse her yerde var. Yani ağız içinden tutun da bağırsaklara, prostattan tutun da epidimle ya da işte mesaneye kadar neredeyse her yerde var ama en çok akciğerleri tuttuğunda bu reseptörler üzerinden hasar yapıyor. Dolayısıyla da en korkulan komplikasyonu akciğerlerde solunum yetmezliği yapması. Yanı sıra kalbi tutabilir, kasları, mide bağırsak sistemini de tutabilir. Tabii solunum yoluyla bulaştığı için de direkt olarak akciğerlere gitmesi ve solunum yetmezliği yapması en korkulan komplikasyonu.
Evet.
Göğüs cerrahı olarak bizi tabii daha da fazla etkiliyor. Çünkü bizim ameliyat ettiğimiz organ akciğer genellikle ve akciğerle ilgili yapacağımız ameliyatta hastalarım soruyorlar, bu ameliyat olmalı mıyım diye.
Evet.
Ya da işte ertelenebilir bütün ameliyatları erteliyoruz. Acil veya mutlaka ameliyat olması gerekenler dışındakilerini erteliyoruz ama mesela akciğer kanseri, kanser yerinde durmuyor, ilerliyor. Onları mutlaka ameliyat etmek lazım ama onların da bazılarını ameliyat etmeyi istemiyoruz. Bu bekleme süreci içerisinde ilerlemeyeceğini düşündüklerimizi ama bazılarını yapmak zorundayız. Çünkü eğer ameliyat etmezseniz evre ilerleyecek ve hastanın en önemli şansı olan ameliyattan mahrum kalacak hasta. O oturup beraber karar vermeye çalışıyoruz. Hastayı mümkün olduğunca korumaya çalışıyoruz. Hem bizden korumaya çalışıyoruz, hem personelden, hem de hastanın da bize bulaştırmasını istemiyoruz tabii ki. Çünkü bize bulaşırsa hem kendi sağlığımız hem de sağlık çalışanının hasta olması bir başkalarına bulaştırıcılığı açısından da çok tehlikeli bir süreç. O yüzden biraz zorlu bir dönemden geçiyoruz. Bu nedenle ben hep en başından beridir keşke tüm hastaneler pandemi hastanesi olmasaydı da bazı hastaneler temiz hastane olarak ayrılsaydı. İşte bu kanser hastaları ya da kalp hastaları ya da kemoterapi, radyoterapi görecek olan hastalar ya da doğum yapacak olan hastalar, kişiler daha doğrusu onlar hasta sayılmaz, daha rahat bu tedavilerini aksatmadan yapabilselerdi. Çünkü ne yazık ki bazı hastalar şimdi hastaneye gitmekten korkuyorlar. Acil olsalar bile Acaba ben Covid kapar mıyım diye kalp hastalıklarında bile acillere başvuruların azaldığını biliyoruz. Dolayısıyla bir taraftan bunu da iyi yönetmek lazım. Halkımızı uyarmak lazım. Tabii ki biz istiyoruz ertelenebilir hastalıklardan dolayı gelmesinler acillere, hastanelere. Oralarda da hasta olabilirler ama öte yandan ertelenmemesi gereken, mutlaka hastaneye gidilmesi gereken hastaların da tedavilerini aksatmamak için, acil durumlarını atlamamaları için hastaneye başvurmaları lazım. Bu nedenle eğer şüphede kaldıkları bir durum olursa 112'yi ya da 184'ü arayarak acaba ben acile başvurmalıyım diye en azından bir danışmanlık hizmeti almalılar ki Covid'den dolayı gitmedikleri zaman bu sefer başka bir acil rahatsızlıktan dolayı ihmal etmesinler sağlıklarını.
Hocam biraz değindiniz gerçi ama biraz daha detaylandıralım mı? Şimdi gerek kullanılan ilaçlar olsun, gerek tedavi yöntemleri olsun, koronavirüs tanısı konulan vakalara nasıl bir tedavi uyguluyorsunuz sizler ve ekibiniz?
Şimdi Duygu Hanım, bu çok güzel bir soru. Bunu mutlaka söylememiz lazım. Türkiye'de yaşayan 80 küsür milyon insanın tamamına nerede yaşarsanız yaşayın, ister bizim hastanemizde, isterse başka herhangi hastanede aynı tedavi uygulanıyor. Bu çok önemli. Yani doktorun inisiyatifine bırakılmıyor. Eğer böyle olursa bir kargaşa olur, çünkü bir kaos olur. Bunun böyle olmaması için bilim kurulu sürekli yönergeler hazırlıyor. Ve oldukça ayrıntılı yönergeler bunlar ve zamanla da güncelleniyor. Yani bazen 2 günde bir güncelleniyor. Ve bu Türkiye'nin neresinde olursanız olun, hangi durumdasınız orada belli o yönergelerde. Böyle bir durumdayken hangi tedaviyi alacağınız, hangi tetkikleri yaptıracağınız, yatırılıp yatırılmayacağınız da belli. Dolayısıyla bu çok önemli. Bana Türkiye'nin birçok yerinden arkadaşlarımız arıyorlar. Bana bu ilacı başladılar. Doğru mu? Doğru. Çünkü zaten bir inisiyatif kullanmıyoruz, kullanamayız da. Yapılması gereken tetkikleri ve verilmesi gereken tedaviyi bu yönergelerle veriyoruz. Dolayısıyla da hiçbir kimsenin endişe etmesine gerek yok. Acaba benim tedavim doğru mudur diye. Evet, doğrudur. Çünkü zaten herkes aynı tedaviyi veriyor herkese. Ne zamana kadar? Ta ki yoğun bakıma alındınız, her türlü tedavi yapıldı, solunum cihazına bağlandınız, artık her şey denendi. Artık o dönemde nispeten uygulayıcıların inisiyatifine bırakılabilir, hekimlerin inisiyatifine bırakılabilir tedaviler var. Yapalım mı, yapmayalım mı diye orada bir belki seçim söz konusu olabilir. Zaten o dönemde de nispeten daha az etkisi olduğu bilinen tedavi yöntemleri uygulanıyor. O zamana kadarki tüm süreçlerde ne yapacağımız belli.
Ben uygun görürseniz isim vermek çok istemiyorum, ilaç ismi vermek istemiyorum.
Evet, lütfen.
Ama arzu ederseniz etken maddelerini söyleyebilirim.
Evet, lütfen.
Bütün bu şeylerin, ilaçların etken maddeleri için şöyle yapılabilir. Mesela hasta eğer pozitif tanı aldıysa o zaman mutlaka hidroksiklorokin tedavisi başlanıyor ve beraberinde azitromisin denilen bir içerisinde etken madde olan bir ilaç başlanıyor. Tabii bunlar başlanmadan önce mutlaka hastanın yan etkilerinden korunmak amacıyla kalp şeridi çekiliyor. Ve mutlaka muayenesi ve böbrek ve kalple ilgili problemi var mı, görme alanı ile ilgili bir sorunu var mı diye sorgulanıyor. Eğer bir problem yoksa bu hastalara öncelikle bu iki tedavi veriliyor. Ama eğer henüz tanısı konulmamış ise, ki tanı koymak kolay değil, gerçekten de zor. Tanı konulmamış ise tabloyu karıştırabilecek olan diğer virütik hastalıklar, yani influenza da benzer hastalıklar yapabileceği için influenza'ya karşı da oseltamivir denilen bir ilaç kullanılıyor. Ve sonra test sonucu bekleniyor. Eğer test sonucunuz pozitif çıktıktan sonra eğer zatürre bulgunuz da eklenmişse belki o vakit yatırılmanız gerekiyor. Şimdi bu hastalık 4 aşamada seyrediyor. 100 kişinin 30'unda hiçbir bulgu vermiyor. Test yapmasanız zaten anlamayacaksınız. Tedavi de etmenize gerek yok. 100 kişinin 50 tanesinde çok hafif bulgularla seyrediyor. İşte biraz öksürük oluyor, belki baş ağrısı oluyor, biraz belki ateş olabiliyor. Ama çok hafif. Film çektirdiğiniz zaman anlıyorsunuz ki daha işte çok etkilenmemişsiniz. Bu kişilere biraz önce bahsetmiş olduğumuz tedavi veriliyor. Bir de bazı kişilerde o 100 kişilerin, pardon 100 kişinin 15'i zatürre gelişmiş, ateşi var, öksürüyor, nefes darlığı var artık, onun mutlaka yatırılması lazım. Onlar yatırıldıktan sonra zatürresinin durumuna göre başka ilaçlar eklenebiliyor. Mesela bu biraz önce sizin haberlerde adını geçirmiş olduğunuz aslında bir Japon ilacı olan ama Çin'de üretilen Favipiravir adı isimli ilaç başlanıyor. Biraz önce söylemiş olduğum ilaçlara ilaveten. Ve hastaların büyük bir kısmı bu şekilde zaten iyileşiyorlar çok şükür ki. Ama yatırılan hastaların yaşına, ek hastalıklarına, daha önce mevcut olan kalp, akciğer veya diğer sistem hastalıklarına, bağışıklık durumlarına, diyabetlerinin vesairelerinin olup olmamasına bağlı olarak bazen bu hastalarda bu hastalık birazcık daha ilerliyor. Solunum yetmezliği gelişiyor ve bu hastaları yoğun bakıma indirmek zorunda kalabiliyoruz. Onlar da 100 kişinin ortalama 5 tanesi.
O yoğun bakıma inen o 5 hasta için biraz önce size bahsetmiş olduğum bazen solunum cihazını, solunum destek cihazına bağlamak gerekebiliyor. Ama biz mümkün olduğunca artık oraya gerek duymuyoruz. İlk zamanlarda %6, %7 hastamız neredeyse solunum cihazına bile bağlandığı dönem günler oldu. Ama şu anda çok daha az. Şu anda %1 küsürlerde hastaların solunum cihazına bağlananların oranı. Çünkü biraz önce bahsetmiş olduğumuz o Çin'den gelen ilaç birazcık daha işe yaramış gibi gözüküyor. Ama tabii temkinli olmak lazım.
Evet.
Çünkü bu hastalığı yeterince iyi bilmiyoruz ve aslında yapmış olduğumuz bu tedavilerin de ne kadar işe yaradığı da yine %100 belli değil.
Evet.
En önemli faktör kişinin bağışıklık durumu ve hastalıkla mücadele gücü.
Güçlü olması ve moralli olması.
Bir bakıyorsunuz, aynen, bu moralle çok haklısınız.
Peki.
Bir bakıyorsunuz her şey yolunda giderken işler tersine gidebiliyor.
Çok teşekkür. Evet.
Bazen de ya tüh ne yapacağız bu hastayla ilgili derken bir bakıyorsunuz hasta iyileşebiliyor. Aslında kişinin bağışıklık durumu ve morali dediğiniz gibi çok çok önemli.
Hocam çok çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Sizin nezdinizde size, ekibinize ve tüm sağlık çalışanlarına müteşekkir olduğumuzu da buradan belirtmek isteriz.
Biz de size teşekkür ederiz. İyi yayınlar.
İyi akşamlar.